Merhaba sevgili gençler. Ben Coğrafya Zümresi'nden Evren Çağlar. Bu haftaki etüt dersimizde sizinle yerleşmelerin doku tipleri ve yerleşmeleri etkileyen faktörler hakkında bir takım sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Türkiye haritası üzerinde bir sorudan bahsediyoruz. Her zaman diyoruz coğrafya zümresi olarak arkadaşlar. Her evinizde de kendiniz soru çözerken, çalışırken, harita olmasa bile karşınızda aklınıza takılan bir yeri açıp harita üzerinden muhakkak bakın nerede olduğuna. Ne kadar haritalara hakim olursanız o kadar bu tarz sorular üzerinde daha yetkin hale gelirsiniz. Peki şimdi sorumuza bakıyoruz. Türkiye haritasında numaralanmış alanlardan hangisinde bulunan kırsal yerleşmelerde, dikkatinizi çekerim kırsal alanlar diyor, konut yapımında kullanılan yapı malzemesi diğerlerinden farklıdır. Şimdi teknolojinin bu kadar gelişmediği dönemlerde, özellikle 1900'lü yıllarda baktığınız zaman yapılan mesken tipleri hep bulunduğu sahadaki doğal bitki örtüsüne veya doğal kaynaklara bağlı olarak malzemeler seçilmiş. Mesela ormanların zengin olduğu bir sahada yapılan yerleşim sahalarında meskenler ormanlardan elde edilen ahşaptan yapılmış. O yüzden Karadeniz kıyılarına gittiğinizde eski evler hep ahşap evlerdir. Veya karasal iklim bölgelerine baktığınız zaman killi toprakların varlığı, yağışın azlığı, toprakların çokluğu, kerpiçten evlerin sayısının artmasına neden olmuş. Taş evler yine özellikle Akdeniz gibi sahalarda, bu karstik sahalarda taşlar daha fazla kullanılmış. Eski evlere baktığınız zaman taştan evleri görüyorsunuz. Günümüz dünyasında özellikle de kent alanlarında, şehir yerleşmelerinde daha ön plana çıkan farklı yapı malzemeleri var. Ama kırsal yerleşmeler hala bulunduğu sahadaki doğal bitki örtüsü ve doğal kaynaklara göre yapı malzemesinin seçildiği alanlardır. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra karşımda 5 tane nokta işaretlenmiş. Güneydoğu Anadolu 4 numara, 2 ve 1. numara İç Anadolu bölgeleri, 3. numara ise Marmara'nın daha karasal olan iç kesimleri, 5 numara ise Taşeli Teke Platosu'nun bulunduğu Akdeniz sahası. Şimdi burada 1, 2, 3 ve 4 numaralı alanlar karasallığın belirgin olarak yaşandığı, kerpiç miktarının fazla olduğu sahalardır. O yüzden burada yapılan evlerde seçilen malzeme kerpiç malzemelerdir. Ama karstik sahanın yaygın olduğu 5 numaralı alanda Akdeniz bölgesinde bunlardan farklı olarak daha çok neler kullanılmıştır? Taşlar kullanılmıştır ev yapımında. O yüzden diğerlerine göre farklı malzeme aradığımız için bizim cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne şıkkıyla Akdeniz'deki 5 numaralı alandır. Peki bir sonraki sorumuza baktığımızda İlk şehirlerin ortaya çıkmasında etkili olan fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi farklı kademelerde, farklı farklı konularda aslında bu olaydan çok fazla bahsettik. Şimdi dünya insanlığına döndüğünüz zaman insanlar ilk ortaya çıktığında, yaşamaya başladıklarında mağaralarda göçebe olarak konar göçer bir şekilde avcılık ve toplayıcılıkla hayatlarını ne yapmışlar? İdame ettirmişler. Ne zaman insanlar yerleşik hayata geçmiş? Tarımsal faaliyetler ortaya çıktığı zaman. Tarımsal faaliyetler ortaya çıkınca insanlar mağaralarda yaşamaktansa ufak ufak meskenler oluşturup köyler, şehirler gibi alanlar inşa etmeye başlamışlar. Dolayısıyla ilk şehirlerin ortaya çıkmasında, ilk yerleşik hayata geçişte insanların neyi ortaya çıkarması söz konusu olmuş? Tarımı. Tarımsal faaliyetlerle beraber ilk şehirler ortaya çıktığı için baktığınız zaman da nerelerde olduğuna hep tarıma elverişli alanlarda ilk şehir yerleşmeleri görürsünüz. Hep verimli tarım alanlarının, su kaynaklarının, iklim şartlarının olumlu olduğu sahalar nedir arkadaşlar? İlk şehir yerleşmelerinde kurulduğu alanlardır. O zaman sanayi, ticaret, turizm ve ulaşımdan ziyade dünyadaki ilk şehirleri ortaya çıkaran faaliyetin kim olduğunu bilmemiz lazım. Tarım olduğunu bilmemiz lazım. Bu yüzden cevabımız C şıkkıyla tarımdır beyler, bayanlar. Peki bir sonraki sorumuza baktığımız zaman Orta Asya ülkelerinde kırsal yerleşim alanlarında yapı malzemesi olarak kerpiç kullanılması aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Bir daha söylüyorum. Az önceki sorumuzda da söylediğimiz gibi. Özellikle kırsal alanlarda günümüz dünyasında etkili olan şey arkadaşlar, bu sadece yerleşme için geçerli değil. Yani sanayide de öyle, ulaşımda da öyle, tarımsal faaliyetlerde de öyle, yerleşmelerde de öyle. Genelde kırsal alanlar daha çok doğal şartlardan etkilenen alanlardır. O zaman kerpiçin kullanılmasının nedeni nedir arkadaşlar? O sahanın doğal özellikleridir. Dolayısıyla temel ekonomik faaliyetlerin tarım olmasının şu anda burada bir ilgisi yok. Ama killi toprakların varlığı kerpiç oluşumunda oldukça önemli olduğu için tabii ki cebimizde. Kurak iklim özelliklerinin görülmesi, kurak alanlarda bu tarz topraklar daha çok olduğu için aynı zamanda tabii arazinin yapısına da bağlı olarak etkilidir bu. Yine cebimizde. Yağış rejiminin düzensiz olması. Şimdi dünyada yağış rejiminin düzensiz olduğu tek yer Orta Asya ülkeleri değil. Dünyadaki birçok yerde yağış rejimi düzensiz. Kerpiç elde etmek için arkadaşlar karasal iklimin bulunması, yani kurak iklim özelliklerinin görülmesi ve o sahada toprakların bol olması gerekiyor ya da kirli toprakların olması gerekiyor. Kerpiç yapımı için ikinci ve üçüncü maddedeki alanlar önemli olduğu için cevabımız 2 ve 3 ile nedir? Ceyhan'dır sevgili gençler. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuza yine bir Türkiye haritası sorusu var karşımızda. Peki ne diyor karşımızda soru? Doğal ortam özellikleri düşünüldüğünde Yukarıdaki kentlerden hangisinin kırsal alanındaki konutlarında yapı malzemesi olarak ahşap kullanımının daha fazla olduğu söylenebilir? Artık neyi biliyoruz biz sizinle? Karasal alanlarda kerpiç, karstik alanlarda taş, orman alanlarında ise ahşap malzemeler kırsal alanlardaki yapıların oluşturulmasında ön plana çıkan malzemeler. Madem benden ahşap kullanımının daha fazla olduğu bir yeri istiyor, o zaman orman alanlarının daha yoğun olduğu bir yeri seçmem lazım. Edirne, İzmir, Afyon, Sivas ve Trabzon. Şimdi Afyon ve Sivas'ı ne yapıyoruz arkadaşlar? Zaten direkt eliyoruz. Çünkü karasal alandır. İzmir ve Edirne'de ise Trabzon'a göre daha az miktarda orman varlığı vardır. Dolayısıyla en yoğun orman Trabzon'da olduğuna göre o zaman ahşap meskenlerin varlığı veya ahşabın çokluğu nerede? Trabzon'da daha fazla olacak. O yüzden cevabımız Adana ile Trabzon'dur sevgili gençler. Peki bir sonraki sorumuza baktığımızda kırsal yerleşmelerin sınıflandırılmasında kullanılan ölçütlerden biri de ekonomik faaliyetlerin türüdür. Kırsal yerleşmeler tarım, hayvancılık, turizm, madencilik, balıkçılık, ormancılık ve dokumacılık gibi faaliyetlere göre ne yapar? Sınıflandırılabilir. Aşağıdaki özelliklerden hangileri turizm köylerinin ortaya çıkmasında etkili olmaz? Peki turizmi canlandıracak özelliklerden bahsediyoruz biz. Aslında daha doğrusu hangisi turizmi canlandıramaz? Turizm köyleri mesela İzmir Seferihisar'a gittiğiniz zaman nedir arkadaşlar? Bulunduğu yapı itibariyle işte doğal miras alanı olması itibariyle oldukça dikkat çekici hale gelmiştir ve bir turizm köyü olarak karşımıza çıkmıştır. O zaman verilen şıklardan hangisi aslında turizmi çok da fazla çeşitlendirmez ya da etkilemez şeklinde algılamamız lazım. Tarihi eserler tabii ki turizm faaliyetlerinde en önemli noktalardan bir tanesidir. Cebimizde. İlginç yer şekilleri. Mesela Nevşehir, Ürgüp, Göreme yöresi neden bugün turizmde bu kadar ön plana çıkmıştır? Çünkü peri bacaları ön plandadır. Peri bacaları insanlar tarafından merak uyandırır. Veya Pamuklu Denizli Pamukkale. Neden burası ön plana çıkmıştır turizm içerisinde? Çünkü travertenleriyle ön plandadır. Yani mağaralar, travertenler, peri bacaları gibi doğal farklı oluşumlar ne yaparlar? İnsanlar tarafından dikkat çekerler ve turizmin gelişmesini sağlarlar. Denize yakınlık, kıyı turizmi veya deniz turizmi denize yakınlık olmadan gerçekleşemeyeceğine göre denize yakınlık da ne yapacaktır arkadaşlar? Bulunduğu sahada turizmi destekleyen özelliklerden biri olacaktır. Endemik bitki. Nedir endemik bitki? Dünyada sadece orada olan demektir. Mesela Ege'deki sakız ağaçları dünyada başka hiçbir yerde yetişmez arkadaşlar. Ya da Avustralya'daki okaliptüs ağaçları sadece orada vardır. Doğal şartlar açısından söylüyoruz. Mesela kangurular da Avustralya'nın endemik canlı türlerinden bir tanesidir. Birçok hayvanat bahçesinde görebiliyor olabilirsiniz. Ama bunlara kendi şartlarını sağladığınız zaman bunu gerçekleştirebilirsiniz. Bizim bahsettiğimiz şey doğal koşullar açısından sadece oraya özgü olan, orada yetişen demektir. Haliyle endemik bitkilerde sadece orada var olan bitki olduğu için insanlar tarafından dikkat çekerler ve turizmi desteklerler. Ama tarım alanlarının varlığı herhangi bir köyde turizmin desteklenmesini değil, o köyün tarımsal açıdan desteklenmesini veya gelişmesini sağlar. Yani tarım köyleri açısından tarım alanlarının varlığı evet önemlidir. Ama turizm köylerinde tarım alanlarının varlığı arkadaşlar bu faaliyeti destekleyen bir durum değildir. Bu yüzden cevabınız ne olacak? Tarım alanlarıyla Edirne olacak sevgili gençler. Peki. Bir sonraki sorumuza baktığımızda yavaş yavaş yerleşme dokuları, dokularına göre yerleşimle ilgili sorular karşımıza çıkmaya başlayacak. Yukarıda verilen yerleşim yeri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi biz ne görüyoruz karşımızda? Bir yerleşim yerinin planını görüyoruz. Kırmızıyla gördükleriniz bu yerleşim sahalarını ifade ediyor. Farkındaysanız ana yolların ortasında toplu olarak birbirine yakın gerçekleştirilmiş bir yerleşim sahası var karşımda. Biz bu yerleşimlere toplu yerleşimler veya dairesel yerleşimler adını veriyoruz. Peki toplu yerleşmeler nerede olur? Su kaynaklarının az olduğu yerlerde olur. Yani susuz bir hayat olabilir mi? Olamaz. O zaman su kaynağının az olduğu bir yerde insanlar ne yaparlar? O kaynağın etrafında toplanırlar haliyle. Yer şekillerinin sade olduğu, su kaynaklarının az olduğu alanlarda, özellikle kırsal alanlarda yerleşimler böyle gördüğünüz gibi birbirine yakın, bir meydanı olan ve birbirinden fazla uzakta bulunmayan meskenler halinde karşınıza çıkar. Peki bunları hatırladıktan sonra yerleşim yeri dışarıdan yoğun nüfus almaktadır. Yerleşimin şekline bakarak dışarıdan nüfus alması veya vermesiyle ilgili bir yorumda bulunamayız. O yüzden Edirne'yi eliyoruz. Yerleşim yerinde turizm gelişmiştir. Yine söylüyorum. Yerleşimin sadece şekline bağlı olarak bu sahada gelişen bir ekonomik faaliyet hakkında yorum yapamayız. Turizm gelişmiş olabilir, olmayabilir. Kesinlikle doğru olan bir şıkkı aradığımız için Denizli'yi de engelliyoruz. Yerleşme kıyı boyunca gelişmiş değildir. Aksine farkındaysanız eğer kıyı boyunca gelişmiş olsaydı bu yerleşme tek bir sıra halinde olurdu. Bu şekilde birbirine yakın toplu bir görünüm arz etmezdi. O yüzden bunu da söyleyemeyiz. Eliyoruz. Tarım alanları küçük yer işletmeler şeklinde bulunmaktadır. Genelde burada tarım alanları sade yer şekilleri olduğu için arkadaşlar geniştir.
Geniş tarım alanları da olduğu için işletmeler de küçük değil daha büyük işletmeler şeklinde karşımıza çıkar. O yüzden Bursa'yı da eliyoruz. Ama ne dedik az önce? Toplu yerleşmeler su kaynaklarının az olduğu, yer şekillerinin sade olduğu sahalarda ortaya çıkarlar. O zaman bu yerleşme evet düzlükte kurulmuştur ifadesini kullanabilirsiniz. Bu yüzden cevabınız nedir arkadaşlar? Adana'dır. Kırsal yerleşmelerde yerleşme tipinin dağınık veya toplu olmasına şu etkenlerden hangileri daha çok belirleyici özellik taşır? Az önce söylediğim gibi genelde karşınıza dağınık veya toplu yerleşimlerle ilgili sorular gelecektir. Eğer yer şekilleri engebeli ise ve su kaynakları bolsa bu sahalarda yerleşimler birbirinden uzakta oluşturulurlar. Çünkü engebeli yer şekli insanların birbirine yakın olarak bir mesken oluşturmasını engeller. Mesela size bir genel kültür bilgisi olabilir. Karadeniz'in bir köyünde insanlar vakti zamanında ıslık dili geliştirmişler. Neden bunu yapmışlar? Çünkü her bir yamaçta birbirinden uzakta evler olduğu için ve o dönemde teleferik, telefon vesaire, internet gibi şartlarda bulunmadığı için insanlar birbirleriyle ıslıklar aracılığıyla anlaşmışlar. Sonrasında yavaş yavaş teknoloji orada iletişimi daha da sıklaştırmış. Dolayısıyla bakın hep neden bahsediyorum? Yer şekillerinden, su kaynaklarından, yer şekillerinden, su kaynaklarından. Haliyle benim de karşımda yerleşme tipinin dağınık veya toplu olmasını etkileyen faktörler denildiği zaman su kaynakları ve yer şekilleri şıkkını aramam gerekiyor. Bunların ikisi hangi şıklarda var arkadaşlar? 3 ve 4 ile karşınızda gördüğünüz gibi yer şekilleri ve su kaynakları olarak karşımıza çıkmış. Cevabınız ne oluyor o zaman? Edirne'deki 3 ve 4. şıklar oluyor beyler, bayanlar. Bir bölgede bitki örtüsü bozkır, tahıl yetiştiriciliği çok yaygın, yıllık yağış miktarı 300-400 mm ise kır yerleşmelerinde konutlarda kullanılan yapı malzemesi hangisi olabilir? Aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yıllık yağış miktarı 300-400 mm olan sahalar ve bozkırın bulunduğu sahalar karasal iklim sahalarıdır. Karasal iklimlerde de nedir arkadaşlar? Daha fazla kullanılır demiştik. Daha öncesinde kerpiç daha fazla kullanılır. Haliyle benim buradaki kır yerleşimlerinde hangi yapı malzemesi kullanıldığını söylemem gerekiyor. A şıkkında belirtilen kerpiç malzemesini söylemem gerekiyor. Taş için daha çok karstik arazi, ağaç için orman, tuğla zaten daha teknolojik bir olay. Sazlık için bataklık bulmam lazım. Karasal iklim sahası için kerpiç şıkkıyla Adana doğru cevabım olur. Evet sevgili gençler, bugünkü etüt dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde yine buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.